Evet, on sekiz Kasım. Abi kirli erkek bunu da aldı. İki kere doğan tuttu. İkisinde de kuyruğundan tuttu hayvanı. Vallahi sıra gelmediği için uçuramıyordum. Bu hayvanı da vallahi üç gündür teke şöyle. Bu üçüncü günü daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Bir bakalım abi girdikçe. Ben çekeyim girdikçe. Yapma. Of, tersledi. Aferin oğlum sana da. Abiler şöyle söyleyeyim. Bu kuşun tek bir eksiği var, onu da söyleyeyim. Bu kuşu iki kere doğan tuttu. Havada kendinden başka bir şey görürse aklı gidiyor. Ben bu kuşu yemin ediyorum dört beş gün önce uçurdum. Dalların arasından çıkartamıyordum yani, öyle uçuyordu. Yeni yeni de kendine geliyor abi. Vay yavru bebesi vay. on sekiz Kasım. Aa, yeni abi hazırlayabilirsek işte. Aferin oğlum. Metresi çok güzel abi. Taklası da çok güzel. Çok seri bir kuş. Daha yeni çok güzel olur da. Bak. Az üstte tuttu. Aferin oğlum, nereye gidiyorsun la? on sekiz Kasım abi. Abi dört beş günü var kuşun. beş günü falan var. İsteyene de veririm, uçursun yani. Bakın böyle oyundan sonra falan paket yani. Böyle şey bir dolanma kuş değil. Hemen kendini yukarı alıyor. Çok güzel olur. İsteyene veririz abi. Kardeşini de veririm. Of, aferin. Aferin sana. Vallahi abi, biraz bizde var, biraz da Doğan'da var. Yani şöyle söyleyeyim. Biz uçuramıyoruz hayvanı. Doğan da rahat bırakmıyor. İki kere tuttu bunu diyorum ya. Ama çok güzel gezmeye başladı, atmaya başladı. Yarın bir gün çuk olur bu, oturur da. Hangisini uçurayım abi? Bunun gibi kaç tane kuşum var ya. Ta nerede geziyor bak. Böyle bir çevireyim abi. Gösterebilir miyim bilmiyorum da. Öyle bak. Ta oralardan da vallahi saplıyor geliyor.
Maşallah, maşallah, maşallah. Hatırlıyor musunuz abi bu? Bunun bir de kardeşi var, dumanlı kirli perçem. Vallahi ona sıra gelip de uçuramadım. Çıkardım, bunlar küçük küçük bebeğiydi. Alın uçurun dedim. Kimse alıp uçurmadı abi. Bize düştü uçurmak da hakkını veremiyoruz. Kuş çok. Bakalım hayırlısı. Oy manyak vayla. Durun lan, durun, şıpırdamayın. Ay manyak vayla. Maşallah sana. Aferin. Tersliyor, yoruldu. İnmeye geçti. Gel babam in gel. Kapatmayalım da abi inecek. Aferin. İnecek inecek o. Neyse bir tur daha atsın bakalım. İnişini de yakalayayım da. Maşallah la. Maşallah la. Daha tüy dökülüyor kuştan. Hadi gel. Gel gel. Çevirme. Az daha düş. Aferin. Hadi. İniyor ha. Aferin. İnemedi. Dur kapatmayayım, inecek o. Hadi. Gitme be. Yok kapatmayayım, dur. Geliyor. İnişe geçti abi. Dermanım bitti. Hadi takla atamıyorum.
He?
Dermanı bitti, atamıyor gari takla. Neyse bak. Görüyor musun? Serçeden gitti abi. Bak bak serçe kovalıyor bak. Manyak mıdır onlar ya? İnemedi. Abi komple şıpırdayanları açalım da insin.
Oo, ters diyor iyice. De inebilir. Durun lan. Durun ha. Gel babam gel. Aferin. Dön. Dön bir daha. Aferin. Aferin sana. Bu da inişi abi. Bu da inişi. Abi dediğim gibi bu, bu kuşun üçüncü günü. Üçüncü gün böyle kaldırıyorum yani, öyle söyleyeyim. Hayvan bu. Vallahi bebeyken çıkardık kardeşiyle beraber. Alın uçurun dedik. İsteyen abim kardeşim olmadı. Mal bize kaldı. İki kere doğan tuttu kuyruğundan. Üç dört gündür de uçuruyoruz bakalım. İsteyen olursa veririm. Gözünün yaşına bakmam abi. İnişinden kalkışına kadar. Alacak abi olursa kapıda izleyip de götürürse sevinirim abi. Hoşça kalın.